Evet arkadaşlar, tungsten kaynağının nasıl yapıldığını izliyoruz şu anda. Kaynak çubuğu bakım onarım kaynak çubuğu olarak geçiyor. Sugar beş yüz yetmiş dört Kobatek.
Tamam tamam Onur Onur tamam.
Nallandıracağım ki alttaki kaynakla üstteki kaynak birbirini kavrasın.
Bak buraya şuraya buraya görüyor musun?
Aradaki farkı görüyor musun? Kalem gibi çıktı.
Bak.